Bugün Ordu basını, Ordu yazarları ve gazetecilerine ve sanatçılarına sabah kahvaltısı programına davet ettik ve teşrif ettiniz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili dostlar, biz çok daha büyük bir salon tutabilirdik. Şükür Gölköy Dernekler Federasyonu'nun, Göldef'in böyle bir imkanı da var. Ancak derdimiz Gölköylülerin ana yurdudur burası. Göl der. Göl Alo. Gölder'in mekanında Göldef'in Göldef'in merkezi de burada. Kendi merkezimizi Gölder'i kamuoyuna tanıtmak ve sıcak bir ortamda sık da olsa fazla da olsa hep beraber olmak istedik. Biraz sonra ulusal medyadan da arkadaşlar gelecek. Ben biliyorum burası sığmayacak ama biraz da ajansçıyım ben. Gölköylüler salonlara sığmadı deme hakkımız da olsun inşallah. Cemal Yılmaz'ı açılış konuşması için mikrofona takdim ediyorum. Buyurun başkanım.
Öncelikle bu pazar günü bizimle bir araya geldiğiniz için basın ve sanatçı arkadaşlarım, dernek arkadaşlarım, yol arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi bir 5-6 ay önce Necati Bey'den vekaleten Gölköy Dernekler Federasyonu'nu devraldık. İçinde önce basın ve sanatçı dostlarla bir araya gelmek gibi bir programım vardı. Bunu sağ olsun Hacer Hanım, Çetin Bey, Çetin Başkanımız, Hayrettin Öz Başkanımız organize ettiler. Çok güzel de bir şey oldu. İçinizden birçok arkadaş da İstanbul'da Ordular adına her yerde, her mekanda Ordu'yu taşımak için gayret gösterdiğimizi biliyorum. Hepinizi de tanıyorum. Yani gerçekten burada bugün Ordu'ya ilk geldiğimde Ordu'yu İstanbul'da tanıtan sanatçılar da burada. Yeni arkadaşlarımız da burada, basın da burada. Türkiye'mizin açısından, Ordu'nun açısından, yani sanatçının, gazetecinin kaleminden yazan, ağzından çıkan kelimeler çok önemli olduğunu ve bir memleketin kalkınmasında, bir memleketin ahlakının düzgün gitmesinde sanatçıların çok önemli rolü olduğunu ve yani memleketi ayakta tutmanın, onların birlik beraberliğini sağlayacağını inandığım için böyle bir programa karar verdim kendi açımdan. Sizlere de beni yalnız bırakmadığınız için gerçekten yani İstanbul'da demek ki bir yerlere dokunmuşuz. Beni yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepiniz de sivil toplum örgütlerinde, sanat camiasında, gazetecilerle her hepinizde ayrı ayrı anılarımız var. Ama ben çok uzun konuşmayacağım. Uyum, gerçekten günümüzde uyumlu yaşamak, günümüzde artık olmazsa olmazların seviyesine geldi. Bugün İstanbul'da şikayet etmeyeceğim. Yani niye biz burada yokuz demeyeceğim. Biz uyumu sağladığımız müddetçe sanatçısıyla, gazetecisiyle, iş adamıyla, dernekçisiyle parçalamadan, ayrı ayrı kurumlar kurmadan, elimizdeki mevcut kurumlarla bugün benim için çok değerli, kıymetli olan ORDED gibi bir kuruluşun arkasında durarak biz İstanbul'da istediğimiz her noktaya gelecek güçteyiz. O yüzden ben sanatçı arkadaşlarımı, gazeteci arkadaşlarımı, büyüklerimi burada toparlamak, burada birlik beraberlik içimizde ölmesin diye ilk defa onlarla bir araya gelmek istedim. Gerçekten de mutlu oldum. Burada dernek başkanları arkadaşlarım, Göktürk Dernekler Federasyonu adına hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık, iyi ki varsınız. Beraber yürüyeceğiz inşallah.
18 yıldır sanatçı menajerliği yapıyorum. Akabinde memleket sevdalısı olarak derneklerle STK'larda bulundum. Hala da bulunmaya devam ediyorum. Ataşehir Ordular Derneği Başkan Yardımcısıyım. İlk onu söylüyorum çünkü ilk göz ağrım. Kurucularından bir tanesi Ertuğrul Başkanımla. İkincisi Ordu Dernekler Federasyonu'nda Başkan Yardımcısı ve yıllardır, bir yıldır da kültür sanattan sorumlu başkanım. Ve yine çiçeği burnunda kadınlarımızdan oluşan Kadın Gücü ve Emeği Derneği Başkanıyım. Evet, birliği beraberliği sağlama adı altında birçok etkinlikler yapılıyor. Fakat gönül istiyor ki tüm sanatçılarımıza yer verelim. Gönül istiyor ki tüm basın mensuplarımız orada olsun. Anlarımızı ölümsüzleştirsinler. Sanatçılarımızdır. Her il, ilçe, bölgede kültürüne hizmet eden, sanatını icra eden duruşuyla, kişiliğiyle, eserleriyle, yorumlarıyla. Ben bizzat tek tek aradım, yetişemedim, mesaj attım birçok sanatçı dostlarımıza, basın mensubu arkadaşlarımıza. Hepsi burada. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kırmadınız hiçbir organizasyonda. Maddi, manevi hiçbir beklentimiz olmadan bizleri yalnız bırakmıyorsunuz. Ben inanıyorum ki derneklerimiz, federasyonlarımız güzel işlere imza atıyor. Necati Başkanımızın önderliğinde ilk sanatçılara güzel, basın mensubuna, arkadaşlarımıza güzel bir kahvaltı düzenlemişti, ses getirdi. İkincisini de Gölköy Dernekler Federasyonu düzenledi. Ben inanıyorum ki bunun devamı gelecektir. Çünkü sanatçılarımız, basın mensuplarımız olmadığı sürece bizler hiçbir zaman yol kat edemeyiz. Alkışlarla, seslerimizi, sesinizle, yazınızla, paylaşımlarınızla bizlerin sesini tüm dünyaya ulaştıran sizlersiniz. Bu anlamda tüm sanatçılarımıza, tüm basın mensuplarımıza çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Başta Akın Savaş Düz olmak üzere rahmeti Rahman'a kavuşan basın mensubu arkadaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabırlar diliyorum. Gölköy Dernekler Federasyonu düzenlemiş olduğu bu güzel kahvaltıda emeği geçen, başta Cemal Yılmaz Başkanım olmak üzere emeği geçen herkese, sanatçılarımıza, basın mensuplarımıza çok teşekkür ediyorum.
Bu saatte bizi buraya toplayan, bu güzelliği bir araya getiren ve sevgili Gölköylü hemşerilerime önce bir teşekkür edeyim bir Mesudiyeli olarak. Ama bunun akabinde de çok değerli Cemal Yılmaz Başkanıma çıkmış olduğu bu yolda hem bütün yönetimdeki arkadaşlarımız hem Gölköy Federasyonları, Göldef olmak üzere, hanımefendiler de olmak üzere verdiğiniz destekten dolayı çok teşekkür ediyorum. Ben sanatla alakalı fazla bir şey konuşmak istemiyorum.
Ufak tefek bir şeyler söylüyoruz, yanlış anlaşılıyor, yanlış sözlere gidiyor. Ben bunu hep türkülerimle dile getirmek istedim bugüne kadar. Okuduğum türkülerde bir anlam olsun istedim. Yaklaşık 39 yılda bunu yapmaya çalışıyorum. İnşallah bundan sonra da böyle devam edeceğim. Ama benim yerime başkanlarımız, çok değerli büyüklerimiz yazdıkları yazılarla, konuştukları sözlerle, çok değerli basın mensubu büyüklerimiz, onlar gerekeni yapıyorlar. Ben sadece türkülerimi söyleyeyim. Türkülerimden ne demek istediğimi anlarsınız. Ama birlik beraberlik içerisinde olduğumuz süre boyunca emin olun ne bileğimizi, ne boynumuzu, ne de yüreğimizi kimse bükemez. Hepinize teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.
Herkese merhabalar. Ben Ordu Akkuşluyum, Şehriban Özçelik. İlk defa Göldef'te bulunuyorum, ilk defa Gölköy programında bulunuyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Büyük emek verilmiş sanatçı dostlarımıza, basın arkadaşlarımıza çok çok sağ olsun. Ayaklarına sağlık. Bizleri buraya davet ettikleri için Hacer Hanım'a ve Göldef Dernek Başkanı'na, Federasyonu'na çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Böyle şerefli bir ortamda bulunmak benim için çok onur edici bir şey. Hepinize afiyetler olsun. Bu kahvaltıda emeği geçen herkese öncelikle çok teşekkür ediyorum. Değerli sanatçı arkadaşlarım, değerli basın mensubu arkadaşlarım ve diğer gelen konuk misafirlerimiz. Sizlerle olmak bizler için çok büyük bir şeref. Ben Aybastılıyım. 16 yıldır bu mesleğin içerisindeyim. Ama yarı yarıya Gölköylüyüm.
Ben Gülay Şenkal, ayağımın tozuyla Ordu'dan geldim. Daha bir saat oluyor Ordu'dan geleli. Değerli başkanım, Gölder Başkanım Cemal Yılmaz ve Ordu Dernek Federasyon Başkanımız Necati Özdemir ve bütün sanatçı dostlarım, arkadaşlarımı hepiniz sefalar getirdiniz. Ben öncelikle huzurlarınızda Necati Özdemir Başkanıma başsağlığı diliyorum.
Ben de Fatma Kuyumcu. Hepinizin ayağınıza, yüreğinize sağlık. Kahvaltıyı hazırlayanlara, emeği geçenlere Allah razı olsun. Hacı sofraları olsun. Ölmüşlerinin ruhuna gitsin. Rabbimden ayırmasın. İslam'da adalet var, dürüstlük var. Birbirimize nasıl davranacağımızı bunları gösterir hepsi. Kimin eğer ki eksikliği varsa maddi yönden alıp oraya götürülmek, vermek, bunları da değinirsek ne müjdelerimiz var diye daha çok severiz, daha çok yardımlaşırız.
Hepinize hoş geldiniz, saygılar, sevgiler.
Sevgili Hacer bizlerle hep yakından her zaman ilgilenmiştir zaten. Değerli Necati Başkanım, öncelikle başın sağ olsun tekrar. Yani Orduluların artık gerçekten geçmiş yıllara bakaraktan sanatının ve sanatçının yanında daha fazla olduğunu görüyorum. Bu bana gurur veriyor. Çok mutlu oluyorum. Dolayısıyla bugün bu kahvaltıyı düzenleyen sevgili Cemal Başkanımıza.
Merhabalar hepinize, hoş geldiniz. Ben Artvinliyim, inşallah kovulmam. <laughs> Şirinevler'de Ayşe'nin Mutfağı diye küçük restoran, butik işletiyorum. Ev yemekleri ve ev baklava çeşitlerini yapıyorum. Siz kıymetli bütün hemşerilerimi bekliyorum. Böyle çok güzel bir örneksiniz. Sizleri kutluyorum. Her daim başarılar diliyorum.
Müzik terapi yapıyorum hastalara. Müzikle ilgili bir takım besteler falan yapıp yayınladığım için sanatçı olarak buraya davet edildim. Sadece şunu söylemek istiyorum. Ordulu müzisyenler bir takım çalışmalar yapıyor ve bunu yayınlıyorlar. Sadece kendi çabaları kalıyor. Madem buraya dernek olarak çağrıldık, o zaman sahip çıkalım bu yayınlara, bu yapılmış olan çalışmaları siz de dernekte yayınlayın.
Biraz önce Canan abla güzel bir kelam etti. Bazı noktalarda biz toplumun gerçek yaralarına dokunduğumuz zaman maalesef yanlış anlaşılıyor. Ben her zaman söylüyorum, her zaman da söylemeye devam edeceğim. Ordulu olsun değil, iyi ordulu olsun, kaliteli ordulu olsun, memleketine, örfüne, adetine faydalı ordulu olsun. Kendi adıma benim yaptığım bir yanlış, kimse Kenan Börekçi şurada yanlış yaptı demiyor. Ordulu bir sanatçı geldi, bu hareketi yanlıştı diyor. Onun için
Merhabalar, ben Ordu Mesudiyeli sanatçı Menderes Koç. Sanatçı dostlarım, gazeteci arkadaşlarım ve sivil toplum temsilcilerim, hepinizi saygı sevgilerimle selamlıyorum. Bu güzel organizasyonda emeği geçen Cemal Bey Başkanımıza da çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir ortam. Sanatçı olduğumuza göre sanatçı kendini övmemeli. Halka yönelik iş yaptığı için halkın takdiri çok önemlidir. Ben mesela bu işin içinde 40 seneyi aşkındır devam ediyorum. Şimdi bir kamu sektöründe de emekli oldum ama bu sanatta olmak çok zormuş.
Ondan dolayı da bu güzel organizasyonda emeği geçen Cemal Bey ve ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Birlik beraberliğimiz daim olsun diyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Tekrar Kenan kardeşime yazdım sabah. Teyit amaçlı. Kardeşim böyle bir durum var, gidiyor musun? Evet abi dedi. Dedim beni de alır mısın? Teşekkür ediyorum. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yalnız şöyle kısa bir şey söyleyeceğim. Umarım yanlış anlamazsınız. Davet ettiğiniz kişinin sanatçı olup olmadığına emin değilseniz davetiye göndermeyin efendim. Saygılar, teşekkür ediyorum.
Doğum günün kutlu olsun başkan. Bir alkışlayalım başkanım. Şimdi bir de taziyemiz var. Değerli başkanıma abisinden dolayı rahmet diliyorum, sabırlar diliyorum. Sizlerle birlikte olmak, sizlerle aynı havayı solumak gerçekten çok güzel. Ben de İrfan Şensoy bu daveti aldığım zaman 3 gündür kahvaltı yapmadım, yemek de yapmadım.
Ve hep konuşuyoruz. Şu anda şurada belki 200 kişiyiz. Yüz yüze bakıyoruz, çok güzel gülüyoruz. Dışarı çıkıp dedikodu yapıyoruz. Bu bir. İki, herkes kendine mikrofon aldığını konuşuyor. Bir, Gölköylüyüz. Şu Gölköy yakışıyor mu şu mikrofon Allah'ını seversen? Cami kolonu gibi. Başka üstüme düşüyorsa Esin TV olarak yanındayım, söz. Sana ses sistemi kolunu benden hediye olsa Göltepe. Yakışıyor mu ya? Koskoca Gölköylüyüz, sözde Gölköylüyüz ama bir şey yok. Sen buna boş dersen, Sedat Duran bunu her zaman söyler kardeşim. Ben kimseye yalakalık yapmam. 33 senedir Türk 60 sanatçılığı yapıyorum. 5 senedir de ben Esin TV Yönetim Kurulu Başkanıyız. Biz elimize geldik Gölköylüleri öven bir insanım. Yanlış yapanı da yerde yere vuran bir adamım. Ben öyle ele tek öpmem. Hiçbir zaman öpmem. Allah birliğinizi beraber daim etsin bir. İkincisi, dün eline mikrofon alan bugün sanatçı kesiliyor. Buna bu primi vermeyin. Suç dernek başkanlarında, STK başkanlarında. Yapmayın bunu.
Ordu Dernekler Federasyonu Başkanım Sayın Necati Özdemir'in tekrar başı sağ olsun diyorum. Yine Göldef Dernekler Yönetim Kurulu'ndan yaptığı hizmetten dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Ordu Basın Kuruluşları Derneği Başkanım Sefa Yusulyurt, birbirinden değerli sanatçı dostlarım, birbirinden değerli basın mensupları arkadaşlarımız, hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Fazla bir şey söylemeyeceğim. Zaten Kenan Bırıkçı ile anlaştık. Ben gerekeni söyledim, sen kendini dedi. Ben de saygılar sunuyorum. İyi ki varsınız. Teşekkür
Tekrar yine Sefai Uzunyurt Başkanıma da yine taziye iletiyorum. Teyzesi vefat etmiş. Başını sağ olsun. Ben Ümit Akbaba, Orduluyum. Bayrampaşa Ordular Derneği Genel Sekreteriyim. Ordu'nun yöresel sanatçısıyım Seyburnu'nda. Albüm çalışmam var. İnşallah sonuna doğru geldik. Ben bu vesileyle başta büyüklerime, sanatçı dostlarıma, abilerime bu konuda bana destek verirlerse ben daha çok mutlu olurum.
Benim ismim Yusuf Ses. Ben Korganlıyım.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Elektrik Kurumu ve İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde 30 yıllık bir memuriyeti hayatım oldu. Ben bu birlikteliği sağlayan Sayın Göldef Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Böyle birlikteliklere her zaman ihtiyacımız var. Bunların çoğalarak devam etmesini temenni ediyorum.
Çok kahvaltıda bir araya geldik. Bizim alışkanlık haline getirmemiz gereken bir nokta var, onu söyleyeyim. Bunu da söylemeden geçemeyeyim. Bu arada ben Ulubeyli Cengiz Karaca. 35 seneye yakın Türk halk müziği sanatçısı, düğün salonları sanatçısı, her neyi sayarsanız sayın, televizyon programcısı, her şey. Kahvaltılardan bitmeden ya da yemeklerde bitmeden şu amini, duamızı unutmayalım. Dua yapmadan buradan çıkmayalım. Yaptığımız kahvaltılar sonrası yaptığımız duanın bereketi o sofranın bereketini getirir. Onun için bunları bir alışkanlık haline getirelim. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah amena ve cealna minel müslimin. Nimet-i celilullah, bereket alilullah, şefaat ya Resulallah. Soframıza bereket, sağlığımıza sıhhat, gönlümüze afiyet. Sadakallahu azim, subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Oktay Kahraman, Ordu ili Ulubey ilçesi İmin köyünden. 1968 senesinde doğup İstanbul Küçükçekmece'de ikamet eden, Yeşilçam'la 1981-82 yılında tanışan, halen İstanbul Küçükçekmece Sefaköy'de ikamet eden, nacizane birçok programlara gittiğimde sanatçıların yanında bulunduğum zaman veyahut da ya Ordu dışında Ordu türkülerinin baktım ki Ordu türkülerinin olmadığını, tabii Hekimoğlu'nu, Ordu'nun derelerini, bahçeye gel bahçeye, ah yine yeşillendi fındık dalını yazan.
Ben Gülay Özata Yılmaz. Doğma büyüme İstanbulluyum. Aslen Niğdeliyim. 13 yıldır da Ordu geliniyim. Ordu Perşembe Kırlı Kadın Kolları Başkanıyım. Sen Bir Ordusun İyilik Hareketi Vakfı Kadın Kolları yönetimindeyim. Birçok STK'larda görevliyim. Yaşım kadar olan 30 yıl aşkın bir sanat hayatım var. Türk Halk Müziği yorumcusuyum. Her yöreye hitaben. Düğün salonu sektöründe çalıştım. Alnımın teriyle kazandım. Çok şükür hala da devam etmeye çalışıyorum.
Merhabalar, hoş geldiniz. Önce hepiniz sizler de hoş geldiniz sevgili dostlar. Ben Kemal Başaran, Ordu Mesudiyeliyim. Sevgili Cemal Başkanıma, sevgili Hacı ablama, dernek başkanlarıma, Necati abime çok çok teşekkür ediyorum bizleri buraya davet ettikleri için. Mesudiyeli olarak aranızda olmaktan büyük gurur duydum. Sizlerin böyle bir şey yapmaları inşallah bütün derneklere örnek olur. Bütün derneklerimiz sevgili Sefai Başkanımız, özellikle sen bunları yönerge olursan daha iyi olur. Derneklere bunları iletirsen bizim Mesudiye derneklerini daha çok seviniriz. Hacı ablam sonra o yırtma bölümünde, o yırtma bölümünde.
Ben Ordulu değilim. Aynı gazetede, 12 Ay gazetesinde beraber çalıştığımız Hayrettin Yavuz'un misafiriyim. Bursalıyım. Bizim böyle bir derneğimiz yok İstanbul'da. Yalnızım ben. Yani hiç Bursa Derneği yok İstanbul'da. Herhalde benden başka Bursalı yok İstanbul'da.
Artvin Şavşat akordeon sanatçısı. Buradan Hayrettin abiye ben davet için teşekkür ediyorum. Sizlerle bu güzel ortamda beraber oldum, çok mutluyum. Başka bir şeyde, başka bir programlarda inşallah yine beraber oluruz. Teşekkür ederim.
Akordeon dinletisi ve tüm sanatçılarla bir toplu Ordu da çalıyor. Türk yani binlerce repertuarı var. Bir toplu bir şey yapacağız, bir espri yapacağız inşallah. Sakın gitmeyelim, bir müzik dinletisi olacak.
Çıkmaz ama değerli başkanlar, öncelikle başkanım sabırlar diliyorum. Çok kıymetli başkanım, çok kıymetli sanatçı dostlarım, kıymetli mensup arkadaşlarım. Hepinize kalbi duygularımla, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün çok önemli bir toplantıda burada olmakta mutluluk duydum. Başkanım sizi kutluyorum. Ordunun değerlerini buraya getirmişsiniz. Sanata ve sanatçıya önem vermeyen bir toplum, gelişmiş toplum sayılamaz. Sizi kutluyorum. 30 yıl doldurdum bu meslekte. Ordu Basın Kuruluşları Derneği'yle başladığım STK'lar şu an 12 STK'da görev yapmaktayım.
Öncelikle bu kadar bayanı bir dernek toplantısında görmenin mutluluğunu yaşıyorum. Yani çok derneklere gittim ama bu kadar bayan yoktu. İnşallah bir dahaki toplantı herhalde masanın bir tarafı tamamen bayanlarla dolar. Tebrik ediyorum. Ordulu'nun İstanbul'da veya başka şehirlerde en büyük noksanlığı bana göre sıkı bir dayanışmanız yok maalesef. Oysa bana göre bir Trabzon kadar, Bir Rize kadar fazlasıyla değeri var.
Arkadaşlar, cenazeye gidecek sanatçı, gazeteci ve yazarlardan kimse varsa tekrar söylüyorum, burası sanatçıların, gazetecilerin ve yazarların günü. Lütfen atladığımız, mikrofon almayan arkadaşımız.
Sanat kısmına gelirsek sanatla ilgili sadece amatör olarak yapıyorum. Maddi olarak bir beklentim yok. Hiçbir zaman da olmadı. Gölköy'ümüze çok güzel bir eser daha yaptım. İnşallah önümüzdeki yaz yurt dışından gelince klibini çekeceğim. Kıvrım kıvrımdır yolları, çok serindir yaylaları. Gurbette gider canları, benim canım Gölköy'üm.
Ordu Basın Kuruluşu Derneği OBKD Başkanı, Ordu 52 Mesudiye Gazetesi İmtiyaz Sahibi Genel Yayın Yönetmeni Sayın Sefai Uzunyurt Bey'i mikrofona davet ediyorum.
Gölköy Dernekler Federasyonumuzun değerli başkanı, Gölköy Dernekler Federasyonumuzun yönetim kurulu üyeleri, Gölköy ilçemizin hem ilçe derneği hem köy dernekleri başkanları, kıymetli sanatçılarımız, değerli basın mensubu arkadaşlarımız ve aramızda başka yörelerden olan kıymetli dostlarımız da var. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle tabii dünyada birçok olay yaşanıyor. Takip etmekte güçlük çekiyoruz. Ama bizim yakın bölgemiz ve bizi de ilgilendiren, çünkü yaklaşık 100 yıl önce bizim kendi ülkemizin sınırları içinde olan, nasıl şu anda biz hep bir hemşeriyiz, olan Filistin'de de Amerika ve İsrail'in bir katliamı var. Orada şehit olan basın mensupları ve tüm Filistinlileri rahmetle, saygıyla anıyorum. İsrail ve Amerikan bu şiddetini, soykırımını da kınıyorum. Ayrıca Ordu Basın Derneği olarak arkadaşlarımız özveriyle görev yapıyorlar. Bu süre içinde de yaklaşık 10 yıllık süre içinde Ordulu gazeteci arkadaşlarımızdan da başta Talat Çabuk olmak üzere arkadaşlarımız yaşamlarını kaybettiler. En son olarak da sevgili arkadaşımız Akın Savaş Düz aramızdan ayrıldı. Onların hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabır diliyorum. Şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Atatürk'ümüzün bir sözü var, Mustafa Kemal Atatürk'ün.
Hepinizin çok iyi bildiği ama burada yeri olduğu için tekrar etmek istiyorum. Anlam anlamında söylüyorum. Yani Cumhurbaşkanı olabilirsiniz, başbakan olursunuz, bakan olabilirsiniz, büyük bir iş adamı olabilirsiniz. Ama sanatçı olamazsınız. Sanatçı olmak zor diyor. Onun için sanatçı olmak gerçekten emek isteyen, sabır isteyen bir iş. O anlamda bütün sanatçı arkadaşlarımızı kutluyorum. Buraya katılımları için teşekkür ediyorum. Şimdi tabii burada özür diliyorum. Ordef'imizin başkanı da gerçi bu derneğin federasyonu zaten başkanıydı ama bugün Ordef başkanımız Necati Özdemir başkanımız da burada. Onu da saygıyla selamlıyorum. Şimdi şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ordular İstanbul'da nüfusta ikinci. Dernekçilikte de Sivaslılardan sonra gene ikinci sırada geliyoruz. Çok derneğimiz